Osmanlı Devleti ve diğer ittifak devletleri ile Brest-Litovsk Antlaşması'nı imzalayan Sovyet Rusya bu anlaşma ile Birinci Dünya Savaşı'ndan çekildiğini belirtmiş ve Çarlık Rusya ile müttefikleri arasında yapılan gizli anlaşmaları dünya kamuoyuna açıklamıştır. Sovyet Rusya'nın eski yönetimin diğer itilaf devletleri ile imzaladığı gizli anlaşmalar açıklamasında amaçlarından hangilerinin etkili olduğu söylenebilir? Birinci öncülde yeni rejimin barışçıl ve insancıl olduğunu duyurmak diyor. Elbette bu sayede gizli anlaşmalar duyurulmuş. Gizli anlaşmaların içeriği neydi? Osmanlı Devleti'ni parçalamak üzerineydi. Daha çok Osmanlı Devleti'nin topraklarını kim alacak tarzı anlaşmalardı bunlar. Ve bu da bunları duyurarak barışçıl olduğunu duyurmuştur insanlara. Dolayısıyla bunun etkili olduğu söylenir. İkinci öncülde İtilaf devletlerinin desteğini almak diyor. Böyle bir şey olabilir mi? Hayır, aksine onların zararına bir durum olmuştur. Bu çünkü gizli anlaşmaları ortaya çıkmıştır. Desteğini değil de karşısına almıştır aslında. İmparatorlukların yıkılmasını engellemek, yani Sovyet Rusya'nın diğer imparatorlukların yıkılmasıyla, kurulmasıyla nasıl bir ilgisi olabilir aslında? Yani gizli anlaşmaları açıklamasında ki zaten bu böyle bir şey engellenmemiş, imparatorluklar yıkılmış, yerine yeni devletler kurulmuştur. Dolayısıyla yalnız bir A seçeneği doğru cevabımız. Birinci Dünya Savaşı sırasında yaşanan aşağıdaki durumlardan hangisiyle savaşın kaderi İtilaf Devletleri'nin lehine değişmiştir? Birinci Dünya Savaşı'nın kaderini değiştiren olay Amerika Birleşik Devletleri'nin tarafsızlığını bozarak savaşa girmesidir. Bunun sebebi nedir? Amerika çok güçlü bir durumdadır. Ve aslında dengeler hemen hemen eşit ilerlerken Amerika'nın savaşa katılmasıyla İtilaf Devletleri yükselmiştir. Hem askeri hem ekonomik açıdan İtilaf Devletleri'nin savaşta, Amerika'nın İtilaf Devletleri'ne savaşta çok desteği olmuştur. Dolayısıyla savaşın kaderi değişmiştir ve İtilaf Devletleri savaşı kazanmıştır ABD'nin desteğiyle. Sovyet Rusya, Brest-Litovsk Antlaşması ile aşağıdaki bölgelerden hangisini Osmanlı Devleti'ne bırakmıştır diyor. Bu doğrudan bilgi sorusudur. Kars, Ardahan ve Batum Brest-Litovsk Antlaşması ile Osmanlı Devleti'ne bırakılmıştır. Birinci Dünya Savaşı sonrası imzalanan aşağıdaki barış antlaşmalarından hangisi için bu durumdan bahsedilemez?
Bakalım. Birinci Dünya Savaşı sonrası mağlup devletlerle yapılan barış antlaşmalarında bu devletlere askeri sınırlandırmalar getirilmesi ve çok ağır ekonomik ve siyasi yükümlülüklere tabi tutulup bu antlaşmaların uygulanması neticesinde yenik durumdaki devletler uluslararası barışın bozulmasında çok büyük rol oynamışlar ve İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasının en önemli sebebi olmuşlardır. Versay Antlaşması'nda, Germain Antlaşması'nda, Neuilly'de, Trianon Antlaşması'nda hep toprak alma, şöyle böyle durumlar söz konusudur. Fakat Sevr Antlaşması zaten Birinci Dünya Savaşı'nın sonunda imzalanmış ve Osmanlı Devleti ile uygulanmamış bir antlaşmadır. Dolayısıyla İkinci Dünya Savaşı'nın çıkmasının önemli bir sebebi olamamıştır. Dolayısıyla cevabımız D seçeneğidir. Birinci Dünya Savaşı Avrupa'da ve dünyada birçok sosyal, ekonomik ve siyasi sonuçlar doğurmuştur. Aşağıdakilerden hangisi Birinci Dünya Savaşı'nın sonuçları arasında gösterilemez? Çok uluslu imparatorlukların dağılması. Evet, Osmanlı Millet Devleti mesela dağılmış, yeni Türkiye rejimi kurulmuştur. Bu gösterilebilir. Monarşilerin yerine cumhuriyet rejimlerinin kurulması, az önce verdiğimiz Osmanlı-Türkiye örneği yine bunu doğrular niteliktedir. Dünya barışını korumak için Milletler Cemiyeti'nin kurulması. Evet, Wilson tarafından, Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Wilson tarafından kurulmuştur. Devletler arası kutuplaşmaların son bulması. Devletler arası kutuplaşmalar hiçbir zaman bugün dahil son bulmamıştır. Sömürgeciliğin manda ve himaye adıyla devam etmesi. Evet, sömürgecilik sözde kalkmış fakat yerini manda ve himaye almıştır. Cevabımız D seçeneği. Aşağıdaki anlaşmalardan hangisi Birinci Dünya Savaşı sonrası mağlup devletlerle itilaf devletleri arasında imzalanan anlaşmalardan değildir? Aslında bu sorunun cevabı önceki sorularda gizliydi. Brest-Litovsk Antlaşması'nı önceki sorularda da gördüğümüz üzere Sovyet Rusya ile imzalanmıştır. Yani Sovyet Rusya'da mağlup devletler arasında, itilaf devletleri arasındadır. Mağlup devletler arasında değildir. Mondros Osmanlı Devleti ile, Versay Antlaşması Almanya ile, Germain Antlaşması Avusturya Macaristan ile, Neuilly de Bulgaristan'la imzalanmıştır. Fakat Brest-Litovsk bunlardan biri değildir.